Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Harici canlı dersle ilgili uzun uzun anlatılmış bir yardım videomuz vardı biliyorsunuz. Bu videoda kişisel Google Meet hesabıyla nasıl harici canlı ders oluşturabileceğimizi göreceğiz. Her zamanki gibi E B A hesabımızda harici canlı ders ekle düğmesine tıklıyoruz. Bilgileri giriyoruz. Uygulama alanında Google Meet'i seçiyoruz. Eğer kişisel Google Meet hesabınız yoksa kişisel Google Meet hesabı almak için neler yapabileceğimizi görelim. Bunun için önceden Gmail'e ait e-posta hesabınızın olması gerektiğini hatırlatmak isteriz. Öncelikle bilgisayarımızın internet tarayıcısına meet nokta google nokta com adresini yazıp klavyemizden Enter düğmesine basıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda Oturum Açın düğmesine tıklıyoruz. E-postamızı yazıp ileri düğmesine tıklayarak kişisel e-posta şifremizi yazıyoruz. Şu andan itibaren Google Meet'e giriş yapmış olduk. Ekranda yeni toplantı düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan seçeneklerden daha sonrası için toplantı oluştura tıklıyoruz. Toplantı bağlantımız geliyor. Bu alanın yanındaki kopyalama düğmesine tıklıyoruz. E B A'ya geri dönüyoruz. Dersin linki alanına klavyemizden kontrol ve V düğmesine basarak yapıştırıyoruz. Google Meet'e geri dönüp linki doğru kopyalayıp kopyalamadığımızı kontrol ediyoruz. Google Meet'te şifre olmadığı için şifre alanını E B A'da boş bırakıyoruz. Daha sonra ders, ünite ve konu seçiyoruz. Şubemizi seçip öğrencilere listele düğmesine tıklıyoruz. Öğrencilerimizi kontrol ediyoruz ve dersi gönder düğmesine tıklıyoruz. Ekranda harici canlı dersler başarıyla oluşturuldu mesajını gördük ve tamam düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza harici canlı dersler listeleme ekranı geldi. Bu alanda uygulama seçimimize göre düzenlediğimiz dersleri de görebiliyoruz.
Burada dikkat edilmesi gereken önemli bilgilerden biri, kopyaladığınız link hangi adrese aitse E B A'dan harici canlı derslere girdiğinizde öğrencilerinizin ve sizin bilgisayarında o link açılır. Kopyalamanın tekrar tekrar kontrol edilmesi bu nedenle önemlidir. Diğer bir önemli bilgi, canlı dersi yapacağınız bilgisayarda Google Meet'e giriş yapmış olmanız gerektiğini unutmayınız. Aksi takdirde Google Meet sizi toplantı sahibi olarak görmeyecektir. İyi dersler.